Merhaba, hayallerinizin peşinden gitmeye hazır mısınız? Bu kanalda sizlere ilham verecek ve hayatınızı değiştirecek motivasyon dolu hikayeler, başarı stratejileri ve kişisel gelişim ipuçları paylaşacağız. Her gün biraz daha ileri gitmek ve potansiyelinizi keşfetmek için buradayız. Siz de aramıza katılın ve birlikte zirveye ulaşalım. Unutmayın, başarıya giden yol küçük adımlarla başlar. Haydi ilk adımı birlikte atalım. Elon Musk yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş birde Güney Afrika'nın Pretoria şehrinde doğdu. Genç yaşta bilgisayarlarla ilgilenmeye başladı ve on iki yaşında bir video oyunu yazıp sattı. Güney Afrika'dan ayrılarak Kanada'ya taşındı ve Queen's Üniversitesi'nde eğitim aldı. Daha sonra Pennsylvania Üniversitesi'ne geçiş yaparak ekonomi ve fizik bölümlerinde lisans diploması aldı. bin dokuz yüz doksan beş yılında Stanford Üniversitesi'nde doktora programına kabul edildi ancak akademik kariyer yerine iş dünyasına atılmaya karar verdi. Kardeşi Kimbal Musk ile birlikte Zip iki adlı bir yazılım şirketi kurdu ve bu şirket bin dokuz yüz doksan dokuzda Compaq tarafından üç yüz kırk milyon dolara satın alındı. Aynı yıl X nokta com'u kurarak çevrimiçi bankacılık hizmetleri sundu. X nokta com, PayPal olarak yeniden markalaştı ve iki bin ikide eBay tarafından bir buçuk milyar dolara satın alındı. Elon Musk iki bin ikide SpaceX'i kurarak uzay taşımacılığına odaklandı ve iki bin sekizde Tesla Motors'a, şimdi Tesla Incorporated C E O olarak katıldı. Tesla, elektrikli araç teknolojisinde devrim yaratarak sürdürülebilir enerjiye geçişi hızlandırdı. Musk ayrıca SolarCity, Neuralink ve The Boring Company gibi birçok girişimi de başlattı. iki bin yirmi iki yılında Twitter'ı, şimdi X Corp satın aldı ve platformu önemli ölçüde yeniden yapılandırdı. Aynı yıl Donald Trump'ın hükümetinde Hükümet Verimliliği Bakanı olarak görev aldı. Elon Musk, inovasyon, teknoloji ve sürdürülebilir enerji konusundaki vizyonerliğiyle tanınır. Uzay araştırmalarından elektrikli arabalara, güneş enerjisinden yeraltı tünellerine kadar birçok alanda öncü projelere imza attı. Elon Musk'ın vizyonu ve azmi hepimiz için büyük bir ilham kaynağı. Onun gibi düşlemekten korkmayan, büyük riskler alan ve sınırları zorlayan bir liderin hikayesini dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Unutmayın, her büyük başarı küçük bir adımla başlar ve azimle devam eder. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve hayallerinizin peşinden gitmekten asla vazgeçmeyin.